Günümüz insanının en temel problemlerinden biri konut bulma. Binlerce seçenek arasından kendi yaşam şartlarınıza uygun evi bulabilmek ancak bir uzman aracılığıyla olabiliyor. Şimdi emlak piyasasının nabzını tutmak için bu iş kolunda faaliyet gösteren bir firmaya konuk oluyoruz.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve biz de gayrimenkul sektörünün nabzını tutmak için Onay Emlak'a konuk oluyoruz. Yanımızda e, gayrimenkul uzmanımız Halil Çalan ile birlikteyiz. Merhaba Halil Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi Onay Gayrimenkul e, kendi dalında, kendi sektöründe İzmir'de ilk gayrimenkul firmalarından bir tanesi.
Evet, doğrudur.
Peki nasıl oluştu? Biraz bu konu hakkında bilgi alalım.
Yaklaşık on yılda on yıl önce açtığımız Onay Emlak firmamız, e, müşterilerin paralarının daha iyi yatırımlara dönüşmesi için, daha iyi e, paralarına en iyi ev alabilmek için, en iyi arsayı alabilmek için, en iyi iş yerlerini alabilmek için elimizden gelen gayreti profesyonel ekibimizle, profesyonel araçlarımızla, e, bütün ekiplerimizle sağlamak için açtık burayı.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı. Evet. Tabii zannediyorum böyle bir eksiklik vardı, öyle değil mi?
E, Balçova, Narlıdere, Güzelbahçe'de daha önceki e, emlak işi yapan kişiler amatörce, yani buranın ilk kurucularındanız biz.
Hı hı. Hı hı.
E, yeni açan firmalar da bizi örnek alaraktan açıyorlar. E, internet ağımız hepsinden daha gelişmiş.
Hı hı.
İnternet sektörümüz, reklamlarımız, daha profesyonel bir ekiple.
Daha profesyonel e, ve kaliteli bir hizmetle, değil mi?
Aynen, evet, evet. E, lüks araçlarımızla ofisimizde müşterileri ağırlıyoruz.
Hı hı.
Sunumlarını yapıyoruz. Ondan sonra e, zaman kaybetmemek için hem bizim zamanımız hem müşterinin zamanı kaybolmaması için profesyonel ekibimizle e, paralarını iyi bir yatırıma dönüştürüyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Tabii bu da çok çok önemli yatırımcılar için özellikle. Şimdi bizi izleyen sevgili izleyenler ve özellikle de e, yatırımcılarımız e, bu anlamda İzmir'de nerelere yatırım yapmalılar?
Evet.
E, yatırım yaparken dikkat etmeleri gereken veya bir gayrimenkul e, alırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Biraz da bu konular hakkında bilgi alayım sizden.
Gayrimenkul alırken dünyada alınabilecek ve satılabilecek en pahalı şey ev, evdir.
Hı hı.
Ee, tabii şartlar budur. Daha sonra şartlar artı ya da eksi yapabilir.
Hı hı.
Daha iyisi alın, alınmak için satılabilir ya da daha zor günler için satılabilir.
Peki bir gayrimenkul uzmanına başvurmanın avantajları neler?
Gayrimenkul uzmanına başvuranın avantajı, gayrimenkul uzmanı neden tercih etmeli? Elimizdeki zengin portföyümüz, çeşitlerimizin bol olması.
Hı hı.
Biz daha uzman ekiplerimiz daha önceden bunların nerede olduğunu tespit edip Müşteriler geldiğinde paralarının, yettiği paralarının en iyi evi almayı öneriyoruz.
Öneriyorsunuz, yönlendiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Tabii bu arada herkese uygun da e, gayrimenkul bulmak mümkün.
Evet.
Ama çok önemli olan onları memnun edebilmek, kaliteli bir hizmet verebilmek.
Evet, doğru.
Öyle değil mi?
Aynen, evet.
Tabii bundan sonrasında da yine gayrimenkul olarak, onay gayrimenkul olarak hizmetlerimiz devam edecek. Tabii yapacağımız çalışmalar da var. Ee, önümüzdeki zaman içerisinde de e, yine izleyip görelim diyorum. E, ve size çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
İzmir'e yatırım yapmak isteyenleri ofisimize ve şubelerimize bekliyoruz. Profesyonel ekibimizle hizmete hazırız. Herkese biz buradayız.
Biz buradayız, değil mi?
Herkese teşekkürler.
Peki biz de size teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, İzmir Balçova'dan aktaracaklarımız bu kadar. E, sektörler arası yolculuğumuz devam edecek ama şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.